Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta biraz savaşacağız ama onun öncesinde benim Dressrosa Law şu an 99 level. Bir tane parçacık bulduğum zaman 100 oluyor. Ve onu şu an işte 6 yıldız yapacağız. Special Training ve burada zaten birer tane var. Alıyorum ve sonunda 6 yıldız. O kadar uğraştım ve sonunda 6 yıldız yapabildim. Dedim bunu kayda alayım. Sonra hemen levelini yükseltelim ve savaşımızı yapalım. Güzel bir video çıksın. Hem kanala daha çok video atmak istiyordum zaten bununla ilgili. Yeni bir medal sekmesi açıldı. Bunu takarsam ne olur? Ekstradan Worst Jenerasyon falan geldi. Özellikleri neydi bunun? Kritik kritik atak veriyor. <clears throat> Veriyor. Sesim bozuluyor nedense. Evet. Onu mu taksam? Ya bu haliyle iyi gibi ya. Tamamdır. Savaşalım bakalım. 6 yıldız Law'umuzla ne yapacağız? 36K'ya kadar da çıktı bu arada power'ımız. Bu arada oyuna yeni başlayan arkadaşlar elmasınızı şu an harcamayın. Biraz bekleyin. Birkaç gün sonra çok güzel paketler falan gelecek diye bazı kanallara baktım. O öyle bilgiler aldım. O yüzden harcamayın sakın. Bekleyin. Çünkü elmasınızın hepsini harcarsınız. Yeni paketlerde hiçbir şey çıkaramazsınız. Üzülürsünüz. Gerek yok. Evet. Neresiydi burası? Balık Adam bölgesi de. Rakipte de <clears throat> Kit falan var. Umarım yeneriz. Kit biraz sıkıntı. Eustass Kid. Diğerlerini göremedim. Dikkat etmedim. <clears throat> Bizde Whitebeard falan vardı. Rayleigh falan da var. Bizim kadro iyi ya şu anda. Rakibe bakalım. O rakip demiş Whitebeard. Rakip de bayağı sağlam. Bakalım ne yapacağız? Uzun zamandır da bu haritada savaşmıyorum. Denk gelmiyordu bu harita. <clears throat> Şurayı ben ele geçireyim. Bir tane capture'ımızı buradan aldık en azından. Ekstra puan demek.
Bu biraz kötü oldu işte. Güzel. Shanks bizi parçaladı ya. Shanks çok güzel karakter. Onu da almak isterim aslında da. Yani çıkarsa tabii. Millette herkeste var Shanks. Ben Shanks görünce ekmek banıyorum. Şöyle. Güzel. Kestim mi? Yok. Çok az canı kaldı. Hadi. Adam hasar yemiyor ya. Öldürdü. <laughs> Ha, bir canım var. Öl ulan artık. Adam bir canla kurtuldu yine. Zaten Law'u almam gerekiyordu. Law'la oynayacaktım tamamıyla. Arada bir tane Snake Man kaçtı. Evet. Şuradan Akagami'yi bir kesebilirsem. Bana da kimse vurmadı. <laughs> Sağlam oynuyorlar ya. Evet. Law'umuz gelsin. Bu maçı kazanmamız lazım. Adamlara değil de direkt alanı ele geçirmeye gidersem daha güzel olabilir. Ama adamlar parçalıyor şu an bizimkinlere. Bekleyeceğim. Tek başıma gidersem beni sadece parçalarlar. Geliyor bizimkiler. Şöyle ben bir kontratak diyeyim. Bir tanesi gitti. Evet, ben de gittim. Whitebeard'la Shanks çok güzel komboluyorlar ya. Biri sersem atıyor, birisi kesiyor. Bu maçı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bir maç daha atacağım. Umarım o iyi geçer.
Yani ikinci sıradayız. Bir tane capture'ımız var. Bir tane KO yapmışız. Başka da yok. Adam 11 KO yapmış. Shanks zaten 3 tanesi benim. Adam özellikle beni dövdü zaten. Bir de bunun videolarını çekerken fark ettim pek savaşırken konuşmuyorum. NXB'de biraz şeye göre bilgisayara karşı savaşınca daha rahat oluyordum. Bunda gerçek insanlara karşı savaşınca biraz daha sıkıntılı oluyor. Ama alışırım yakında. Şöyle bir 10. 15. videosunda falan rahatlıkla keserim herhalde milleti. Biraz mantıklı oynamam gerekiyor. Videoyu çekince bir erkeklik geliyor bana. Adama mantıksızca saldırıyorum. Şu Y harfli olan, yani bir tane işte Sanji almış, bir tane Usopp almış. O kolay lokma gibi. Tabi adam belki oyunu çok iyi oynuyordur. Bilemiyorum. Bakalım. Bu maçı bari kazanalım ya. Olay diğer üçüne bakıyor bu arada. Eğer tek kişi bile çok güçlüyse falan, çok iyi oynuyorsa oyunu çevirebiliyor. Tabi çok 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 iyi oynaması lazım. Yani diğerleri sağlam. Zoro bayağı iyi özellikle. Full atak taktığınız zaman tekliyor. Hemen şu aşağıya ineyim. Aşağıyı ele geçireyim. Sonra koşaraktan dolanacağım diğer tarafa. Biraz burayı dolduralım. Usopp buraya doğru geldi. Sonra geri kaçtı. Şöyle biraz yaklaşayım, ona bir fake atayım. Fake atayım derken yanlışla gittim. Neyse yukarıya çıkalım. Usopp tek yedi zaten. Tam tahmin ettiğim gibi. Yemedi adam. Yeteneklerim artık dolabilir mi? Bağlantı çok kötü şu anda ya. Güzel. Zoro. Ben keseyim Zoro'yu. O direkt kesildi herhalde. Zoro başkası kesti galiba. Şurayı ele geçireceğim. Eğer kimse gelip engel olmazsa.
Evet, rakip geliyor.
面白い。
Nasıl kaçamadım ondan ya? Dodge'u attım ama yok yani, takip etti. Evet, Law'u seçeceğim yine. Snake Man de aslında çok iyi tekliyor milleti ama Law daha iyi.
そこまでだ。
En azından 100 level şu anda. Adam zaten kesmiş. Boşu boşuna yetenek attık. Hemen şuradan koşup orayı ele geçirebilirsem güzel olur. Bizim alanı da ele geçiriyorlar yalnız. Nasıl yemedin lan sen onu? Ben yiyorum, adam yemiyor.
少しはやるな。楽にし少しはやるな。
Güzel. Şimdi yedi. Evet. Güzel. Benim birinci yeteneği öldü.
面白い。
O yeteneğin adı da Shambles mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Güzel, kazandık. Law cidden çok zevkli karakter ya. MVP olmuşuz bu arada. Hiçbir halt yapmadık, onu söyleyeyim size. Yani hiçbir halt yapmadan MVP olduk. Yani daha iyi oynuyorum normalde de. Videoda olunca pek oynayamadım. Ve ufaktan kasıyorsa o da vardır. Bir tane de altın sandığımız var. Ne gelecek acaba? Güzel, Robin falan vardı. Birkaç karakterin de leveli yükselmiş. 3 capture, 2 KO. İdare eder. Adamın elinden almışız şeyi. 5 tane KO'su var. O MVP olamamış. Ne kızıyordur şu an. Evet gençler. Oyun bu şekilde. Diğer karakterlerim de işte level 80'i geçince işte 5 yıldız olduğunda onların da hani oynanışını falan çekeceğim. Şu anda hani 4 yıldızken pek bir halt oynayamam. Çünkü ek özellikleri açılmıyor. O yüzden onlar için biraz bekleyeceğiz. Yakında işte yeni paketler geldiğinde, karakter çıkarttığında falan onları da çekeriz. Evet, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.